Şimdi merhaba arkadaşlar. Güneş enerjisinin ısıtmaması ile alakalı size bir bilgilendirme yapacağım. Ama bunu kimse bilmiyor. Açık açık söyleyen kimse bilmiyor derken açık açık kimse söylemiyor bunun. Bu sistemin nasıl çalıştığını. Herkes bir şey öğrenmiş işte onu da onu anlatmaya çalışıyor. Şimdi sıcak su şimdi göstereceğim. Aslında içinde deponun içinde bir tane daha hazne olduğunu kimse açık açık söylemiyor. Muhtemelen detayını onlar da bilmiyor. Şimdi şöyle, rüzgarda sesim nasıl geliyor onu da bilmiyorum ama şöyle anlatacağım. Şimdi bu aşağıya su geliyor, tamam mı? Ama sıcak su gelmiyor. Şimdi normal su hiç gelmiyor olsaydı şimdi arkadaşlar ne yapıyordu? Ben yaklaşıyorum şimdi. Buradan ana gelen şebeke şu aradaki en tepeye çıkıyor. Şöyle en tepeye çıkıyor. Oradan dökülüyor. Oradan da şu, yani parmağımla gösterdiğim gibi oradan aşağıya, yani şuradan buradan da buraya giriyor. Şimdi bu normal ısınan suyun, atıyorum orada ne kadar var diyelim işte 50 litre, 100 litre neyse. Orada o suyun bekleme alanı orası. Yani o dışındaki bunun içinde elyafın iç, tekrar bunun içinde elyaf var. Elyafın içinde tekrar bir saç var. Onun içinde bekleme alanı. Şimdi hiç su gelmiyorsa o tıkanmıştır. Yani şurası tıkanmıştır arkadaşlar. Evet. Yani şurası, şu parmağın ucu tıkanmıştır. Yukarısı oradan şamandıradan su iniyor. Depodan buradan aşağı inmiyor. Hiç su gelmiyorsa burası veya burası. Ama bu hiç su gelmiyorsa. Ama bize sıcak su gelmiyor. Şimdi sıcak sunun çalışma prensibi şöyle diyelim. Yani şu alttan buradan tekrardan şöyle buradan gelen su alttan alttan devam ediyor. Şimdi buradan iki tarafa da dağılıyor. Buradan tekrar ısınan su yukarıya çıkıyor. Yani sıcak suyun basıncıyla yukarı çıkıyor. Yukarıdan o karşıdaki aynen şu parmağın ucundaki Y'lerden hop oradan çıkıp oradan tekrar gidiyor. Şimdi asıl sistem, İnşallah sesim düzgün geliyordur. Asıl sistem şu. Şimdi buradan gelen su bunun içine giriyor. Görünüyor mu? Güneş çıkıyor gözüme. Şöyle yapayım, ben de güneşi kısayım. Evet. Buradan gelen su bunun içine giriyor. Şuraya. Basınçlı olduğu zaman, çok çok ısındığı zaman buradan yukarı atıyor. Ağızlar açık zaten. Şimdi bunun içine giriyor. Ben tekrar güneşi karşıma alacağım. Şimdi buradaki olay ne biliyor musunuz? Yani sıcak su gelmiyorsa eğer. Bakın şurada bir depo var küçük. Gördünüz mü? Yine parmağım ucuyla gösterdim. Şu küçük depo.
Buradan su, yani hani bunun içinde dolanan su vardı ya, buradan çıkan su oraya gidiyordu. Tekrar bu depoya girdiği zaman, yani şu parmağım ucundaki depoya girdiği zaman bunun içinde bir yuvarlak düşünün. Dönüyor, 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 dönüyor. Tamam mı? Oradan tabii bir hazne vardır mutlaka. Dönüyor ve tekrardan buradan çıkıp tekrar bu alta geliyor. Yani oradaki dönerken diğer suyu, o 100 litre suyu ısıtıyor. Anlatabildim değil mi? 100 litre suyu ısıtıyor. Buraya alttan gelip tekrardan ısıtırken de kendi soğumuş oluyor. Tekrardan gelip bu alttan tekrar ısınarak tekrar oraya bu bir sirkülasyon devam ediyor. Dediğim gibi buradaki amaç, yani şuradan bu zamanla sizin bu içindeki su bitiyor. Yani buradan yukarıdan gelen su, buraya dolan su, bu dolaşan suyla alakası yok. Buradaki depo bu. Bu depoda su eksik olmaması gerekiyor. Yani bu depoda su eksik olmadığı zaman bu içindeki su devamlı doluyor. Ki bunda da şamandıra var zaten. Göstereceğim. Ben bunun ne olduğunu bilmiyordum. Ben bayağı bir uğraştım. Şöyle tekrar. Ben bunun ne olduğunu bilmiyordum. Bayağı bir uğraştım. Antifriz koyma yeri zannediyordum. Aslında bu bir depo. Ben şimdi bunun içini temizleyeceğim. Şamandırasını falan söktüm. Aslında bir depo. Burada tekrar işte açtığınız zaman su. Şimdi pis açmayayım suyu. Açtığınız zaman bu su, yani içeride dolaşan su haznesi bu arkadaşlar. Sıcak su için bahsediyorum. Yani su hiç gelmiyorsa, ne dedik? Ya şurası tıkalı ya da şurası tıkalı. Yani bu aşağıya geçiş. Bu depoya geçiş. Ama bu 100 litre su için. Hiç su gelmiyorsa aşağıya, yine vurgulayarak söylüyorum. Ama su ısınmıyorsa dediğim gibi buradaki su içindeki hazne bitmiştir. Onu da nereden anlayabilirsiniz? Şunu açın. Bunu açın, sökün. Burada su zaten geliyor. Bitecek. Yani su, çünkü su devamlı içinde yok. Burada takviye yapan bir şey yok. Siz oradan takviye yapacaksınız. Siz oradan takviye yaptığınız zaman su buraya gelmiş oluyor. Oradan da görebilirsiniz suyun eksildiğini. Yani bütün olay bu. Bütün olay dediğim gibi suyun oradan çıktı, geldi, buradan ısındı, çıktı, oradan girdi. Bu sempantin bunun içinden, şunu şöyle yapayım ona göre ayarlayayım. Bunun içinden dolandı ve tekrardan buradan soğuyarak tekrar ısınmaya gitti. Bizim suyu, sıcak suyu doldurmamız gereken depo bu. Burada su eksik olmayacak. Teşekkür ederim. İnşallah ayrıntılı, detaylı anlatabilmişimdir. Yukarıdayım, sesim de kötü geliyor. Rüzgar var biraz. Ben şimdi bunu çözdüm bu olayı. Ara ara ben kendim temizliyor zannediyordum. Su basıyordum falan oluyordu filan oluyordu. Demek ki ben dolduruyormuşum tesadüfen. O bir müddet gidiyormuş. Sıcak su bir müddet sonra tekrar kayboluyor. Yani buhar oluyor, uçuyor gidiyor. O yüzden o depoyu devamlı doldurmak gerekiyor. Şimdi ben onu tekrar içini zımparalayacağım, boyayacağım. Çalışır hale getireceğim. İnşallah yardımcı olmuştur. Hazır size şey yapmışken böyle de bir güneş enerjim var.
Bununla hemen hemen her şeyi çalıştırıyorum. Şöyle size alanı da göstermiş olayım. Burada depom. İnşallah vermiş olduğum bilgi faydalı olur. Siz de bunun hatırına diyeyim, abone olursunuz. Çünkü aklıma gelen sistemi bilmediğimiz bir şeyi çözmemiz mümkünatı yok. Sistemini öğrenmiş oldum, size sistemini anlatmış oldum. Anladığınız şeyi çözmeniz daha kolay. Abone olursanız, destek olursanız çok sevinirim. Size de kolay gelsin.